Merhaba arkadaşlar. Anayasa hukuku videolarına başlıyoruz soru çözümle ilgili. Anayasa hukukunun başlangıç konuları, genel olarak anayasa tarihi ve temel ilkelerle ilgili soru çözeceğim ilk testte. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı ilkesi hangi yıl yapılan anayasa değişikliği ile bin dokuz yüz yirmi dört anayasasına eklenmiştir? Yılları izah edersem seçeneklerdeki bin dokuz yüz yirmi dört devletin dini İslam'dır hükmü kaldırılıyor. bin dokuz yüz otuz kadınlar ilk defa yerel seçimlere katılıyor ki belediye seçimleri. bin dokuz yüz otuz dört genel oy ilkesi kadınlar ilk defa milletvekili seçimlerine katılıyor. bin dokuz yüz otuz yedi Atatürk'ün altı ilkesi ya da C H P'nin altı ilkesi devletçilik, halkçılık, cumhuriyetçilik, inkılapçılık, laiklik ilkeleri ekleniyor. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D oluyor. bin dokuz yüz kırk altıda da çok partili ve ilk dereceli, ilk e, tek dereceli ilk seçim yapılıyor. Ama yirmi dört Anayasasına eklenmiyor arkadaşlar. Yani bin dokuz yüz kırk altı ve ellide yapılan değişiklikler kanuni seçim kanununda yapılan düzenlemelerdir. kırk altıda çok partili ve tek dereceli ilk seçim anayasaya değil kanuna eklendi. ellide gizli oy açık sayım döküm ilkeleri yine hakeza anayasaya değil kanuna eklendi diyebiliriz. Birinci sorumuz bu şekildeydi. Devam edelim ikinci sorumuzla. İkinci sorumuz anayasa türleriyle alakalı bir soru. Ne diyor? Katı bir kuvvetler, ha, özür dilerim, hükümet sistemleriyle ilgili bir soru. Katı bir kuvvetler ayrılığının olduğu, yürütme organının tek kişiden oluştuğu, tanıdık gelmeye başlamıştır herhalde, ve yasama organı tarafından feshedilemediği, yani görevden alınamadığı hükümet sistemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kuvvetler ayrılığına göre zaten arkadaşlar temelde iki hükümet sistemimiz var. Biri parlamenter sistem, biri başkanlık sistemi. Katı bir kuvvetler ayrılığından bahsediyorsa başkanlık, yumuşak bir kuvvetler ayrılığından bahsediyorsa parlamenter sistem diyebiliriz bu noktada. Yani bunun dışında e, tabii tekli bir yürütme, yürütme tek kişiden oluşuyor diyorsa yine başkanlık, ama yürütme ikili diyorsa o zaman parlamenter sistem olduğunu söyleyebiliriz yine hakeza. Yani sorumuzun cevabı başkanlık sistemi oluyor. Devam edelim. Üçüncü sorumuza geldik. Sosyal devlet ilkesi ilk kez hangi anayasamızda kabul edilmiştir? Arkadaşlar sosyal devlet ilkesi ilk defa altmış bir anayasasında kabul edilmiştir. Sadece sosyal devlet ilkesi değil, sosyal haklar da ilk defa altmış bir anayasasında yer alıyor. Yani sosyal ve ekonomik haklar ilk defa altmış birde yer alıyor. Zaten sosyal devlet ilkesinin uzantısı diyebiliriz. Çoğulculuk ilk defa altmış birde yer alıyor. Ana, e, temel hak ve hürriyetlerin hukuki güvencesi orada yer alıyor. Zaten temel hak ve hürriyetleri en geniş düzenleyen anayasa. Yanı sıra hukuk devleti, demokratik devlet gibi ilkeler belirginleştiriliyor.
İnsan haklarına dayalı devlet ifadesi ilk defa kullanılıyor diyebiliriz. Milli devlet ifadesi kullanılıyor diyebiliriz. Ama Atatürk'ün üç ilkesi kaldırılıyor bu anayasada. Hangileri? Devletçilik, halkçılık ve inkılapçılık ilkeleri bu anayasada yer almıyor diyebiliriz. Burada da cevabımız bu oldu. Devam edelim. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi anayasa ile temel özelliği eşleştirmeli, eşleştirmesi yanlıştır diyor. Temel özelliklerinden birini verdik tabii seçeneklerde. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esası ilk Türk Anayasası elbette. bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu Milli Egemenlik İlkesi hatta ilk defa ortaya konuluyor diyebiliriz. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası karma hükümet sistemi, evet, ne meclis hükümeti ne parlamenter sistem diyemiyorduk yirmi dörtte. yirmi bir meclis hükümeti, altmış bir parlamenter ama yirmi dört anayasası ikisinin bir karışımı, bu yüzden karma hükümet sistemi deniyordu, doğru. altmış bir anayasası kuvvetler ayrılığı, evet, hatta kuvvetler ayrılığına yer veren ve parlamenter sisteme geçen ilk anayasa olmuştur altmış bir anayasası. seksen iki anayasası en özgürlükçü anayasa değil, bir önceki soruda söylediğimiz gibi en özgürlükçü anayasa altmış bir anayasası, aksine seksen iki anayasası bu anlamda en katı, en kazuistik olma itibariyle otorite hürriyet dengesinde otoriteye ağırlık veren bir anayasadır diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği oldu bu soruda. Devam edelim beşinci sorumuzla. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkartma yetkisi Cumhurbaşkanı'na hangi anayasal düzenleme ile verilmiştir? seksen iki Anayasası olacak cevap. Arkadaşlar şunu sık sık söylüyorum. Birçok yerde de soruyorum bu soruyu. Önemsiyorum çünkü. seksen iki Anayasası Cumhurbaşkanlığı makamı bir kere bin dokuz yüz yirmi birde yirmi üç değişiklikleriyle ilk defa makam oluşturuldu ama Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, Devlet Denetleme Kurulu bunlar ilk defa seksen ikide. Hatta buraya ekleyebiliriz başkent, e, özür dilerim, e, bayrakla ilgili ve e, marşla ilgili ifadeler de ilk defa seksen ikide yer aldı. Yanı sıra insan haklarına saygılı devlet ifadesi, yanı sıra Atatürk milliyetçiliğine bağlı devlet ifadesi, bu altılı önemlidir. İlk defa seksen ikide yer alması açısından. E, dolayısıyla da cevabımız E oldu. Devam ediyoruz. Altıncı sorumuz. Gizli oy açık sayım döküm ilkesi e, Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk kez hangi yıl uygulanmıştır? Biraz önce soruyu cevapladık zaten. bin dokuz yüz elli seçimlerinde ilk defa gizli oy açık sayım döküm ilkeleri kullanılıyor ama yirmi dört Anayasasına eklenmiyor. Seçim kanunuyla yapılan bir düzenleme demiştik. Devam edelim. Yedinci Sorumuz. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre değiştirilemez hükümleri arasında, anayasasının değiştirilemez hükümleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diyor. Değiştirilemez hükümler birinci madde devletin şekli cumhuriyet, ikinci madde cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddede devletin bütünlüğüyle ilgili düzenlemeler. E, devletin şekli birinci maddede değiştirilemez. Başlangıç metni e, burada yer almadığı için bu değiştirilebilir. Resmi dil üçüncü maddede, milli marş üçüncü maddede, başkent üçüncü maddede değiştirilemez. Ama şuna dikkat edin arkadaşlar, başlangıç ilkelerine dayanan devlet ifadesi ikinci maddede yer alıyor. O ifade değiştirilemez ama başlangıç metni anayasanın değiştirilemez alanında değil. O yüzden ifade değişir. Yani başlangıç ilkelerine dayanan devlet ifadesi değiştirilemez. Evet, ama başlangıç metni ya da başlangıçtaki ilkeler değiştirilebilir ki doksan beş iki bin bir değişiklikleriyle de değiştirilmiştir diyebilirim. Buna dikkat edin. ÖSYM'nin daha önceki yıllarda kullandığı bir soru tipine benziyor. Peki devam ettik sekizinci sorumuzla. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın hangisi bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın ikinci maddesinde değiştirilemeyecek hükümler arasında yer alan Cumhuriyet'in niteliklerinden biri değildir? İşte dediğim ikinci madde bu. Değiştirilemeyecek hükümler meselesiyle ilgili. Hemen bir inceleyelim bu soru kökünü. İkinci madde meselesi. Hemen bakıyoruz. İnsan haklarına dayalı devlet. Hemen bulduk cevabı biraz önce söylediğim dayalı devlet ifadesi altmış bir Anayasası'nda yer alıyor. seksen ikide bu insan haklarına saygılı devlet diye ifade edilmiştir ikinci maddede. Laik devlet var, hukuk devleti var, başlangıç ilkelerine dayanan devlet ifadesi var. Biraz önce söylediğim gibi mesela başlangıç metni dese burada yine olmayacak. Cumhuriyetçilik var diyebiliriz arkadaşlarım. İki tane dikkat edilecek şey var bu soruda. Dayalı yerine saygılı, başlangıç metni değil, başlangıç ilkelerine dayanan devlet. Hemen devam edelim. Dokuzuncu sorumuz Yüksek Seçim Kurulu ile ilgili. Yüksek Seçim Kurulu üyeleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? ÖSYM bu tarz bir soru geçtiğimiz yıllarda sordu. yedi asıl dört yedek üyesi vardır. Doğru. altı üye Yargıtay, beş üye Danıştay Genel Kurulu Larınca kendi üyeleri arasından seçilir. Doğru. Başkanı Cumhurbaşkanınca seçilir. Yanlış. Çünkü Yargıtay'dan ve Danıştay'dan bu on bir üye geldikten sonra ilk iş bu üyeler kendi içinden bir başkan ve başkan vekillerini seçiyor. Yani e, Yüksek Seçim Kurulu kendi başkan ve başkan vekilini kendi seçiyor diyebiliriz. Yüksek Seçim Kurulu'nun bir başkan e, vekili bulunur. Bu doğru. E, seçilmiş üyeler arasından at çekme ile yedek üyeler belirlenir. Bu da doğru. Yani on bir üye geldi Yargıtay ve Danıştay'dan seçilip önce başkan ve başkan vekili seçiliyor. Yani bunların içinden. O ikisi asıl üyeye ayrılıyor. Kalan dokuz üye içinden Yargıtay'dan gelenlerden iki kura, Danıştay'dan gelenlerden iki kura çekiliyor. Onlar yedeğe ayrılmış oluyor diyebilirim. Şunu da söylemiş olayım bu bahaneyle. Yüksek Seçim Kurulu'nda meclis ve Cumhurbaşkanı kesinlikle hiçbir şey seçmez. Neden? Zaten onların seçimlerini düzenliyor. Onlar seçse çok da adil olmaz diyebiliriz. Buna dikkat edin bu yüzden. Cumhurbaşkanı'nın ve meclisin burada bir işi yoktur. Devam ettik. onuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda düzenlenen siyasi hak ve ödevlerden biri değildir diyor. Siyasi hakları arkadaşlar katılma hakları olarak alabiliriz. Aktif statü hakları olarak alabiliriz. Katılma kelimesinden ben hep şunu derim. E, dört kelimeye dikkat edin. Neye katılma? Siyasete katılma, idareye katılma, savunmaya katılma, harcamaya katılma. Harcamaya katılma vergi ödevi. Ee, savunmaya katılma vatan hizmeti. Siyasete katılma, seçme seçilme, parti kurma, partiye üye olma vesaire. İdareye katılmada kamu hizmetlerine girme, mal bildirimi, bilgi edinme hakkı, dilekçe hakkı, kamu denetçisine başvurma hakkı gibi şeyler diyebiliriz. E, dikkat ederseniz burada idareye katılma, e, siyasete katılma, savunmaya katılma, idareye katılma, bir katılma durumu yok düşüncelerini ifade etmekle ilgili bir durum. Kişi hak ve ödevlerinden biridir düşünce ve kanaat hürriyeti diyebiliriz. Buna da dikkat edin bu şekilde. Siyasi hakları ayırmak kolay yani dört kelime. Devam ettik. on birinci sorumuz çekirdek alanla ilgili bir soru. Anayasanın on beşinci maddesinde yer alan çekirdek alanla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Çekirdek alan arkadaşlar anayasa madde on beş, savaş, seferberlik, olağanüstü hal durumlarında dahi hiçbir şekilde dokunulamayacak mutlak hakları ifade eder. Bunlar nelerdir? Zaten bunlar dört beş tane seçeneklerden gidelim hemen. Uluslararası savaş hukukuna uygun ölümler hariç yaşam hakkına dokunulamaz. Evet, savaş hukukuna uygun ölümler hariç yaşam hakkı ve kişilerin maddi ve manevi bütünlüğüne dokunulamaz diyor. Bunları alabiliriz. Hiçbir durumda suç ve cezalar geriye yürütülemez diyor. Buna bir şerh koyalım. Savaş halinde kişiler kanaatlerini açıklamaya zorlanabilir diyor. O bunu işaretliyoruz. Düşünce ve kanaatlerini hiçbir şekilde açıklamaya zorlanamaz. Suç ve cezalar geriye yürütülemez. Ee, mahkemece aksi bir karar alınmadığı sürece herkes masumdur ifadesi, orayı eksik yazmışız. Masumiyet karinesini ifade ediyor. O, onu da o mantıkla alacağız. Ee, savaş halinde kişiler kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Çünkü çekirdek alanı sayıyorum. Yaşam hakkı, maddi ve manevi bütünlük, suç ve cezaların geriye yürütülememesi, masumiyet karinesi, din, vicdan, düşünce ve kanaat hürriyeti. Düşünce ve kanaatleri yayma deseydi alamazdık ama e, açıklama hürriyeti o başka bir konu. E, inanç hürriyetini alırız, mesela ibadet hürriyetini alamayız bu alanda gibi şeylere dikkat etmekte fayda var. Bu soru da bu şekildeydi. Devam edelim on ikinci soru. Bir siyasi partinin kapatılmasına hangi süreç neticesinde hükmedilebilir? Siyasi partilerin kapatma davasını açan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı'dır. Kapatma davasına bakan da Anayasa Mahkemesi'dir diyebiliriz. Hemen seçeneklerde bunu arayalım. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı'nın açacağı dava üzerine Anayasa Mahkemesi kararı ile diyor. A seçeneğine gidiyoruz hemen. Bu önemli bir bilgidir. Dikkat edin. Bu sınav bu dönem açısından en azından ön plana çıkan bilgilerden biri. Geldik on üçüncü sorumuza. Soru kökümüz şu şekilde. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi temel hak ve özgürlüklerin sınırlandırılmasında gözetilecek kıstaslar arasında yer almaz? Temel hak ve hürriyetlerde iki müdahale tarzı var. Biri sınırlama, olağan dönemde hürriyetlere müdahale etmek. Biri de durdurma, savaş, seferberlik, OHAL dönemlerinde müdahale etmek. Bize durdurma demediği için biz sınırlama üzerinden gideceğiz. Yani olağan dönemde. Sınırlama ancak kanunla yapılır, doğrudur. Sınırlama ölçülük ilkesi dikkate alınmalıdır, doğrudur. Ölçülük ilkesine uygun olacak. Sınırlama laik cumhuriyetin gereklerine aykırı olamaz, doğru. Yabancılar ile ilgili sınırlamalar uluslararası hukuka uygun olarak yapılır, doğru. Sınırlamalar ancak o hak için kanunda belirtilen genel sınırlama sebeplerine değil, çünkü iki bin birde kaldırıldı, özel sınırlama sebeplerine dayanmalıdır. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bizim hukukumuzda genel müsaade, genel sınırlama yoktur. Genelleri yok yani. Özelleri var. Onlar da olması gerekenler. Özel müsaade, özel sınırlama diyebiliriz. Buna da dikkat edin. Yani bu soru zaten eğer sizin karşınıza çıkarsa ancak bu şekilde e, sorulabilecek bir soru olduğunu söyleyebilirim. Gelelim hemen diğer sorumuza.
Sanıyorum bu son sorumuz olacak, on dördüncü sorumuz. Bu e, başlık için en azından. Nedir bu? bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi seçimler ve halk oylamalarında uyulması zorunlu esaslardan biri değildir diyor. Yani seçim ilkelerini soruyor. Serbest oy ilkesi var. Evet, seçmen dilediği partiye oy atma hürriyetine sahiptir. Bunu Y S K temin etmeye, tesis etmeye çalışır ama oy kullanmama hürriyetini barındırmadığı için bu e, zorunlu oy ilkesi de vardır bizde. Çünkü bin dokuz yüz seksen yedi yılında anayasaya meclis oy kullanılması için gerekli tedbirleri alır ifadesi eklendi. O yüzden bunu da alabiliriz. E, gizli oyu biraz önce söyledik. bin dokuz yüz elli seçimlerinden beri oyun gizli kullanılması söz konusu. Hakeza aynı şekilde açık sayım döküm de öyle. Tüm partilerin, gözlemcilerin gözü önünde oyların sayılması bin dokuz yüz elliden beri böyle. Ama tek turlu seçim diye bir ilkemiz yok. Tek dereceli seçim ilkesi vardır. Ne demek tek dereceli? Seçmenin tamamı doğrudan e, Cumhurbaşkanıysa, vekilse, hani kimi seçiyorsak ona oy kullanması. Tek turlu diye bir ilke alamayız. Neden alamayız derseniz şunu söyleyebilirim orada da. İki turlu Cumhurbaşkanı seçimi iki turlu olabilir. Tek turlu diye bir ilkemiz yok. Milletvekili seçimleri tek turlu, belediye başkanı seçimleri tek turlu ama tek turlu olmak zorundadır diyemeyiz. Neden? Cumhurbaşkanı seçimleri iki turlu olabiliyor. Bu yüzden bu ilke, bunu ilke olarak alamıyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik hikayemizin bu anlamda sonuna, yani anayasanın girişi bu kadar. Ee, devam edeceğiz. Neyle? Yasama ile. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.